Bu e, Bosch elektrik süpürgesi G L kırk Prosilence altmış dokuz diye geçiyor. Bakın şurada da kutusunu görebilirsiniz. E, işte on metrelik bir kablosu olduğu söyleniyor. Gördüğünüz gibi dört tane tekerleği var. Toz torbalı bir elektrik süpürgesi. Şurada özelliklerine falan bakabilirsiniz. Mesela altmış dokuz desibellik, e, bir, e, gürültüsü varmış. Burada üzerinde siyah görünüyor ama bendeki beyaz. E, haftada bir iki defa falan kullanıyorum bunu, e, her hafta. E, yaşadığım yer oldukça küçük olduğu için hani şu uzatma borusunu falan hiç kullanmama gerek yok. Tabii bunun mesela, e, uzunluğunu şuradan falan gördüğünüz gibi ayarlayabilirsiniz. E, ucunda şöyle iki tane tabii yeri var. Düz yerler veya işte halı yerler falan gibi. Mesela bu çıkıntılı şöyle yaparsanız da sanıyorum o fırçası kayboluyor gördüğünüz gibi. Ee, şu, e, kablosu çekiyorsunuz ve uzuyor. Daha sonradan da hani hafif çekip bıraktığınızda gördüğünüz gibi içine giriyor. Ee, üzerinde aslında hem açma kapama hem de gürültü, daha doğrusu <laughs> e, vakum ayarlama düğmesi var. Gördüğünüz gibi minimumdan şöyle minimumdan maksimuma kadar değiştirebiliyorsunuz. Ben genelde orta seviyede kullanıyorum. Göstereyim size e, nasıl bir ses çıktığını. Böyle bir ses çıkıyor. Şu anda buradan üflüyor. Yani oradan alıp içerisindeki motor şuradan havayı üflerken ne oluyor? Dolayısıyla içerisindeki toz torbasına, e, topluyor. Minimumu ben gece dahi kullanıyorum. Çünkü, e, sessiz bence. Yani çok fazla rahatsız ettiğini zannetmiyorum komşuların. Dinleteyim. Bu orta. Bu da maksimum. Yani bana orta seviyedeki, e, gücü bence yetiyor. E, şurada, e, dolduğunu gösteren bir tane bir, e, gösterge var ama ben bunu ilk başta çözemedim. Ben zannettim ki şu içerisinde bir tane bir kırmızılık var. Bu kırmızılık zaman içerisinde bir tarafa doğru gidecek. Öyle değil. Burada gittikçe toz toplanmaya başlanıyor, başlıyor sanıyorum. Toz toplanma miktarına da göre de içerisindekinin, içerisindeki torbanın ne kadar, e, dolduğunu anlıyorsunuz. E, torbayı yani yıllar önce birkaç tane almıştım. İşte her yıl bir defa falan değiştiririm. Yani ben bana göre, e, bir yılda falan, e, yetiyor. Yani demek istediğim şurada hani toz toplanmaya başladığı zaman, e, değiştiriyorum. Şu şöyle, e, çok kolay bir şekilde aslında takılıyor. Birazdan hani açıp belki gösteririm. Bu da işte onun hani dolmuş hali. Şöyle bakın bir küsür yıl falan sonra şu kadar dolmuş bende. Şu aynı zamanda şu arkasındaki filtrelerin bir tanesi. Açmak için de zaten, e, şurada çok kolay bir tuşu var. Ona geçmeden önce şunu söyleyeyim. Bu, e, şey, şu hani eğer düzgün bir şekilde, e, tutmak isterseniz Şunu buraya geçiriyorsunuz. Orada duruyor. Ee, aynı zamanda uzatma şöyle bir kablosu da var. Gördüğünüz gibi bu da e, yani kablosuz uzatma değil de daha çok hani ya şöyle takabiliyorsunuz bunu. Dolayısıyla ne oluyor? Biraz daha hani hassas yerleri alabiliyorsunuz. Veya şöyle takıyorsunuz onu şu şekilde. Tek elle göstermem biraz zor ama şöyle bir şey oluyor. Öyle olunca da ne oluyor? Biraz daha hani dar yerlere falan e, sokabiliyorsunuz bu şekilde yaptığınızda. E, tekerlekli olduğu için çok kolay e, git gel yapıyor. Şu e, e, borusu e, oldukça sağlam. Yani hiç hani böyle tam kıvrıldığını, hani tamamen kırıldığını falan pek görmedim. Sadece arada tabii çeker, çektiğinde mesela yan yatabiliyor, ters kepçe gelebiliyor ama hani çok ağır bir şey falan da değil. Altını da göstereyim şöyle. Altı da bakın böyle bir şey. Şurada da yine başka özelliklerini göstereyim. Bakmak isterseniz ayrıntılı bir şekilde. Münih'te üretilmiş mesela. Her yerinde Made in Germany yazıyor ki anlayın yani, bakın Alman işçiliği var diye. Oldukça sağlam. Açayım şimdi içerisini. Açınca işte şurada böyle bir filtresi var. Onu yıkayabiliyorsunuz sanıyorum. Bu da işte ana toz torbası. Şuradaki deliğe giriyor. Bendeki mesela sanıyorum dolmaya başlamış ama yani dediğim gibi üstündeki gösterge halen daha tam dolu göstermiyordu. Henüz daha boşaltmamıştım. Daha sonra ne yapıyorsunuz? Şunu şöyle çekiyorsunuz. O zaman bu delik kapanıyor ve ondan sonra da benim yaptığım gibi şöyle torbaya koyup onu atabilirsiniz. Ee, yine hani ben kapatmak istediğimde tek elle biraz zor olacak galiba. Şöyle şöyle yapıyorum. Ondan sonra da işte şöyle ittiriyorum, bir şekilde kapanacak. Ee, şu an tek elle kapatamadım. Ee, böyle altı buçuk yıldır kullanıyorum. Biliyorum artık toz torbalı elektrik süpürgeleri pek fazla e, kullanılmıyor ama hani Bosch kaliteli midir? E, ya da halinde hani böyle bir şeyleri ikinci el falan belki almak isterseniz kullanılır mı? Bence kullanılır. Tavsiye ederim. Evet, alacaklarım bu kadar.